Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, burada gördüğünüz laptopun e, incelemesini yapacağız. Arkadaşlar şu an e, söyleyeyim. Laptopun şu an şarjı yok. E, birazdan oyun testleri vesaire de yapacağız. Ben onları önceden yapmıştım. Şu an şarjı olmadığı için maalesef yapamayacağım. Gördüğünüz gibi bakın. Yanmıyor ışığı. Neyse arkadaşlar, ee, şöyle hızlı bir şekilde göstereyim sizlere. iki megapiksel bir kamerası var. Türkçe Q klavye ve İngilizce klavyeydi. Siz etiket atıyorsunuz ona. İnceliği görüyorsunuz. Söylemeye gerek yok. İki tane U S B girişi, bir S D kart girişi, bir jack girişi, bir de şarj girişi ve bir H D M I, ama nasıl H D M I olduğunu anlam-, anlayamadım. Şuna bakın. Bakın şu kapattım değil şu. Vestel arkadaşlar bin üç yüz kırk bir. Ee, özelliklerinden hızlı bir şekilde bahsedeyim. Aşağı açıklamayı da koydum özelliklerini. Ee, ürünün şu anki e, fiyatı üç bin, üç bin beş yüz, dört bin arasında gidiyor geliyor ekonomiden dolayı. Ee, bu cihazı almak istiyorsanız arkadaşlar yani bir askeri maaşla alabiliyorsunuz. Arkadaşlar içinde Intel Celeron var arkadaşlar. Ee, bunu dememiştim. dört gigabayt RAM arttırılabilir. sekiz fanı yok arkadaşlar bu cihazın. En e, garip özelliği ve fanı olmadan nasıl bu kadar, birazdan izleyeceğiniz videolarda nasıl bu kadar orta grafiklerde iyi oyun oynatıyor diyeceksiniz. Ama birazdan göreceksiniz arkadaşlar. Ee, cihaz dediğim gibi Intel Celeron, e, GeForce var. Intel Graphics, Graphics e, beş bin H D var. E, dahili ekran kartı iki gigabayt. E, dört gigabayt RAM'i söylemiştim arttırılabilir olduğunu. E, dört hoparlör şu an içinde bakın gözükmüyor ama bir, iki, üç, dört var. Şurada dört tane hoparlör. Şimdi isterseniz hızlı bir şekilde oyun testine geçelim. Evet arkadaşlar şu an e, laptoptayız. Şu an laptoptan izliyorsunuz. Orta grafiklerde oynuyoruz. Arkadaşlar sizce nasıl grafikler? İyi mi? Yani şu an nasıl kaldırdığını bile bilmiyorum. Gerçekten çok garip. Ee, bazen cihaz arkadaşlar ısınıyor. Ee, yani çok ısınabiliyor. O şu an mesela şu an W A S D basıyorum ya. O zaman ısıyı hissedebiliyorsunuz.
Bu arada arkadaşlar şu an e, beni e, telefonun mikrofonundan duyuyorsunuz. Çünkü şu, e, bilgisayarın laptop mikrofonu kullanmıyorum. Şu an zaten O B S'ten kayıt alıyorum. Yani arkadaşlar oynarsanız sarar. Ah adam. Tamam. Ah, aha bakın mesela şu an bir donma oldu. Sizde gözüktü mü bilmiyorum. Ya ama yine de oynanır. Şimdi bir de son olarak E T S iki testine geçeceğiz. Evet arkadaşlar, E T S ikiye geldik. Scania tırımız ile şöyle yavaş yavaş kalkalım. Bu şu an orta grafikler.
Sağa dönün ve sonra sağa dönün.
Evet.
Sağa dönün.
Arkadaşlar bu arada oyuna yeni güncelleme geldi. Siz de yapıp oynayabilirsiniz. Ama e, parayla almanız lazım Steam'de.
Düz ilerleyin.
Ben şu an parayla almıştım Steam'den. Oradan oynuyorum.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Ben şu, yani şu seslendirmeyi sevdim gerçekten ya. Şöyle yavaşlayalım.
Sağa dönün.
Sinyalimizi verdik. Dönelim. Ben klavyeyle oynamayı sevmiyorum abi. Ama yapacak bir şey yok.
Düz ilerleyin.
Neyse arkadaşlar. Benden de bu kadar olsun. Abi niye çarpıyorsun ya? İşte arkadaşlar benden de bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.